Selamlar arkadaşlar, yine TF aldım ama bu sefer çok farklı build yapacağım. AD carry özgü build yapacağım. Build'ler arasındaki farka bakın çünkü şu anda inanılmaz güçlü arkadaşlar. Bunu böyle abuse'lamanız lazım. Böyle böyle bazı şeyler var. Abuse deniyor ona. Yani bunu böyle bokunu çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Bedava leg atlıyorsunuz. Muhabbet buradan geliyor. Buraya da kazma. S'ye basıp durdum bir anda. Draven Ligi'ne hoş geldin. Bro hoş geldin. Karşımızda Draven Blitz var. Çekilirsek %100 ölüyüz. Adamını vuralım, yoklayalım adamları ya. Çekecek bizi. Tam pozisyon aldık. Çekerse net ölüyüm ya. İki level falan keser bizi bu. Aha. Aha. Güzel flash attı herif. Nice abi. İyi farm kaçtı. Tamam nice. Güzel bot lane yeniyor ya çok rahat. Kartlar artık şey vuruyor ya. Oy oy çok ince attı herif. Adamlar ince attı abi bize. Oh ona çok vurdum. Oh ne vuruyorum lan öyle. Dövdüm adamları. Oğlum çok güzel dövüyor. Draven Blitz dövüyoruz arkadaşlar. Boş lane demiyoruz yani. Bu neymiş böyle ya? Bir de bu adam ligi zümrüt falanmış arkadaşlar. Baktım da ben. Geçen sezon zümrüt vermiş. Yani plat diyordum da bir üstüymüş. Tuz almayınca demek ki iyi adamlar geliyor karşıya. Boom, ikisini de yavaşlatma attım. Görüyorum herifleri ya. İyi vurdu ha Draven. Şimdi rakip jungle Lee Sin. Şuraya bir tane ward atalım. Bu ward efsane bir şey ya. Her yeri gösteriyor. Tertemiz oyunun bir ışığıma. Onu şey işte var, konuşamadım. Ne oldu? Gelecek mi? Çekeydim. Şey vuraydım ya. Hocam 2-3 gündür çok az uyuyorum arkadaşlar yani. Aşırı az uyuyorum. Kafayı yiyeceğim. Derime noktasına geldim yavaştan. Bugün inşallah güzel uyuyacağım ya. Ya da diyorum sal beni kanka. Farma vuruyor şurada ya. Gel kafanı vurayım bir tane. Güzel, çok güzel abi. Ne keselim? Öldük lan. Çekecek bizi. Ne detaylı vardı ya. Allah öldük lan. Allah be ulan var ya neyse. Alırdık en kötü ama bir tanesini. Okey, it's okay, güzel güzel. Flash çok iyi attı, kule vurmadı arkadaşlar. Adamı vuramadı. Güzel. Çok çok tatlı oldu burası. İnanılmaz tatlı oldu. Vursak iyi de neyse. Kaldı o. Ayşe kullan alamadı. <laughs> Rezaletliğe bak. Ah, ben de alamadım neyse. Gittik gittik. Burada olay ne biliyor musunuz? Wave'i yakmak. Şu büyük minyon ölsün yeterli benim için. Ben minyon kaybı olacak. Build değişecek arkadaşlar. Bir anda çok farklı build'e geçtik fark ettiyseniz. Yani bu build garip bir build olacak. Buradan Kraken alacağız iki tane.
Yani bu build'i böyle yani iki çeşit build var. Bir tane daha mid lane'de build var farklı. 3 tane falan build var. 3-4 tane böyle sağlam iş yapan. Onları göstermek istiyorum. Şu an inanılmaz güçlü çünkü abi. 100 AD diyor, bakar mısınız? Blitz güzel gezmiş. Bu, yani şu an botta adam tek. Kesin bu videolara like, yorum gelmiyor arkadaşlar. Videolar çıkmıyor sağda solda, gözünü seveyim. Yani 15 yaş kitleye mi hitap edelim, gözünü seveyim ya. Şurada biz bizeyiz. Basın beğeni tuşuna, yoruma. Yapıştırın ya. 3 tane çocuklara mı YouTube şey çekmeye başlayalım artık. Oğlum ciddi söylüyorum, benim zamanındaki YouTube'ların hepsi çocuğa döndü yani. PUBG Mobile'a işte yok, Minecraft'ta yok işte ne o şey telefon oyunlarına falan. Biz kaldık. Ne oldu Raven? Bizi öldürdü ya adam. Adam exhaust'u varmış. Az önce atsaydık keşke. Niye atmadı acaba? Neyse. Bitkinlik arkadaşlar oyundaki en güçlü spell. Gördüğünüz gibi. Adama 0 vurdum. Ama lane yine itiyor. Okey yani. Midi tutalım diyeceğim diyorum. Fizz middeymiş. Kim ölmüş lan midde? Kes oğlum. Kesersin lan. Lan Fizz var mı flash acaba Fizz'in? 19 farm. 40 farm. Abo arkadaşlar League of Legends zor oyun ya. Zor maç, zor maç. Shaco'nun 3 kill var. Ölürse 600 gold veriyor. İnşallah ölmez. Ölürse Nanayto. Neyse şunu attım aldım ya. Bir levelle almak istiyorum şu anda burada. Ya bir salalım. Ne biçim vuruyor oğlum Draven? Kaçmamız lazım. Neyse iyi kaçtık burada. Her yere vardı atlar. 500 tane vardı. Evet Blitz biraz Faker'ın yeni olabilir. Bak sattı Shaco'ya. Yani Blitz çekince arkadaşlar yamuluyoruz gördüğünüz gibi. Draven da iyi vuruyor ya. Kenardan kenardan yaslıyor bize. Evet çıkabiliriz ya. Güzel kapıştık. Kostüm geldi. Exhaust yok aslında. Ignite'ımız da yok. Onun var mı bilmiyorum. Çekecek ya, geliyor çekmiyor. Evet flash'ı varmış. Okey. Flash aldık. Ignite aldık. Exhaust aldık. Kaç spell var oğlum, adamlar bitmiyor. Saklıyorlar galiba ikinci spellleri fightlar için. Biraz kill kalmadı ya bende. Pek bir şey almadım arkadaşlar. Draven biraz daha iyi durumda ama it's okay yani. Alırız bir şeyler. Shaco 6 oldum, rahatlarız. Shaco 6 olacak şimdi. Bizim Ghost'umuz var. Bunları oyalayabilirsek. Flash'ını aldık en azından. İyi bari. İyi yetiştik ya. Tuttu bayağı. Yetiştim meyve. Biraz base bozabilir miyiz lan? Bir çektesene burada değil mi? Dur bakalım. Ghost'um var. Yetişeceğim. Hadi ya. Bilse. Yok yemedi. Değdi mi bilse? Değmemiş. Ah ulan. Ah ulan neyse ismiyim. Shaco git gel yapacak. Adamlar fena. Tuşlara basıyorlar arkadaşlar bölümü geçmek için ama sıkıntı yok. Hallederiz. İyi.
Yapma ya. Kule vuracak değil mi? Neyse hallettik. Hallettik hallettik hallettik. Bunu gelir mi ki acaba buraya? Gelebilir belki ama. Ya rakip jungle iyi oynuyor gibi lan. Yasuo da bizi counterlıyor. Değil mi? Ben PP aldım bunu. Yasuo beni counterlamak için bunu almış. Yasuo'yu almış. Ama bizim Fizz de aslında yenmesi lazım. Kes oğlum. Güzel. Güzel camp. Nice abi. Biz dümdüz gitsek keseriz aslında ya. Ghost'um Ghost'um da var. Ne abi? Aha. Tamam kestik buraya. İşine bakın. Bir yat olmadı aşağı sen ya. Hadi aslan parçası. Hadi evine gitsen be. Oh çok güzel. Mis gibi kestik abi adamları. Fazla atar batarmış arkadaşlar. Dikkat etmek lazım. Öyle sürekli gaza gelmeyeceksin yani. Bir oradan çıkıyor buradan çıkıyor çocuk. Nice. Ama iyi vuruyor Draven abi. Nice. Kuleye de vurduk biraz şöyle. Plate'leri çıkarım ben buradan. Biz base bozmaya gelecek mi ya? Gelecek bence. Tam atarken Shaco box atsa çekiyor değil mi? Gelecek mi? Yıkıyorsun attı iyi bari. Bir tırstım bir de. Gelmedi. Tık tık yapmayalım. Tık tık yapalım bence. Crit de gelirse iş yapar ya. Ultimiz yok. Neyse ulti bize bir kere getirdi. Lane'e giderdik ulti. Yani Ghost alman mantığı ulti teleport gibi kullanmak arkadaşlar. Bir de ne campledi ya onu. Çok campledi oğlum bu ne? 5000 tane gank attı galiba, sayamadım. Diyorsu galiba, diyor musunuz? Ya, su push'ta da gankliyor. Bunun exhaust'u var, dikkat edin arkadaşlar. Ama bir şeyden R miymiş? Neymiş lan bu, can azalmış. Bakalım box'ından azalmış. Kartı attım ya bu çocuk şimdi diyecek ki kart yok da alayım diyecek. İyi flash gitti. Tertemiz abi. Tertemiz flash gitti çocuğun. Lane iptal edebiliriz bunu. Shaco'nun ultisi var. Oğlum kaçırdık ya neyse. Yani Lee Sin geliyor ama yapacak bir şey yok. Biz bunu keseceğiz abi. Lee Sin'e döneceğiz cidden ya. Neyse. Lee Sin keseceğiz abi. Merhaba kanka. Alabilecek miyim onu ben? Yok. 3 kere misklik attım üstüne. Alalım abi. Heyecanlandım. Üstüme atlayınca da şey double off. Bunun bitkinliği vardı. Görüyor galiba. Bir şekilde görüyor mu? Yok. Vision Ward var. Nasıl görüyorsun lan? Gel lan Draven.
Neyse biri orada bekliyor uçmak için. Cinel ya bunlar. Bir akıllı bunlar. Oh, ne oluyor? Adam nasıl deniyor görüyor musunuz abi? Güzel denedi zaten. Aman çok şeyler, pasifler, aşırı pasifler abi. Takmış şurada bir yerde. Shaco'yu çekse bölünse filan. Bitkinlik var ama ghost'um geliyor. Yer mi acaba? Niye mi de gank attı çocuk? Yuh. Güzel. Ha, item alıp geleyim ya. Bunlardan olmaz abi. Bunlar aşırı safe oynuyor. Flash atacak ya. Bunun flash'ı var. Kardeşim flash bekletiyor. Kafamıza atacak flash arkadaşlar. Yani çok bariz belli. Ben Vijimart alacağım. Şimdi box atıyoruz ya. En azından adam görmesin attığımızı. Ultimiz var. Lane ultiye gidebiliriz. Böyle bir ulti atıp aslında oyun yapsak mı ya Shaco'yla? Yaparız ya. Mid'e gidiyor. Şuna bir oyun yapalım. Gel bakayım bir. Base buradaymış ki. Oğlum bunlar var ya cin gibi lan.
An enemy has been slain.
<laughs> Biliyordum hep bunu yapıyor çünkü. <laughs> Oğlum bir kere yedim onu, bir kere. İki kere olmaz o iş. Flash'ın yok kanka, ne yapacaksın? Aynen kral. Aynen kral. Ondan bana 1,5 kilo sar. Evde yiyelim onu. Afiyetle yiyelim. Belli ama bilesin flash atacağı ya. De Ghost'a bastım erkenden. Dodge'layabileyim diye. Size'de bir güzel attık orada arkadaşlar. Çocuk patates oldu. Aslında burada da keseriz ha. Oh, çıkartın böcekleri. Bir keselim bence ya. Exhaust var ama birisi gelirse belki ya. O ne? Oha, adam öldü. Gel oğlum. Ya şaka, al onu. Al onu. Öldük biz ya. Yapacak bir şey yok. Yok, yapacak hiçbir şey yok abi. Adamın bizi counterlıyor boluyla. Neyse şöyle yapalım bir. 4 bot yaptı herifler. Kesebilirler mi onu acaba? Bunun ultisi yok ki. Çık oğlum çık, ne yapıyorsun? İyi box. Lan box patlamadı. Öleceksin oğlum. Bunu kaç lan? İyi var, ölmedi. Hadi oğlum Fizz, sıra sende. Exhaust sorun ama ben bir de gideyim ya. İyi. Şu adama 100 tane gank attım. Bence yani bir anlam yok ama. Yani onu atmak yerine bence bana atsaydı daha iyi olurdu yani. En azından çok fed olduk. Yasuo şimdi şey de aldı. Güzel kill de aldı bizden. Kartı atmasam olurdu. Biraz bait deyip yapabilirdik o işi. Dibine girince atabiliyoruz diye biliyorum ama izin vermiyor oyun demek ki. Öyle mekanik yok oyunda. Şimdi de açalım abi. Buraya biz geliyor. İtelim öyle vuralım ya. Adam ne şey harcadık lan. Üf. Güzel harcadım herif öyle ya.
Psiko herif ya. Neyse sarı botu var, bulaşmayacağım. Sarı botu var, bulaşmam. Bombardıman bitiyor arkadaşlar. Sarıya atacağız, tık yapacağız adamlara. Tek atıyorum zaten, neyse bir tane iyi hasar yiyor. Ne oldu ya? Ne istiyorsunuz? Kez harekete bak. <laughs> Hareketlere bak ya. Ne oldu oğlum? Ne istiyorsunuz? Benim istiyorsunuz? Güzel. Hadi. Hadi bakalım, hadi bakalım. Aldım kuleyi, ne olacak hadi. Vurdum kuleyi, geldi mi? Kartı çekiyorum, almıyorum ama. Orada bir çekecek değil mi? Cinayet birisi ya, biliyor işini. Tamam acaba? Tutalım şuna. Vur şuna.
An enemy has been slain.
Aha. Ben yaklaşmam abi, adam bizi kesmek istiyor. Biz ne kadar kötü ya. Şimdi ne yapacaksın kanka? Hiçbir şey kalmadı. O da olur, o da olur, o da olur. Tam pislik gibi oynamıyoruz mu abi? Zınk zınk zınk. Güzel dövüşüyor ya, beğendim. Bayağı iyi. Bayağı efektif oluyor. Vur lan Fizz. Aha ben aldım. <laughs> Güzel. Bu bombardımanı çekelim. Sonra Guinsoo alacağız abi. Dırırt yapacağız adamla. Dırırt. Güzel. Guinsoo. Oğlum değişmiş lan bayağı item. Ben kılıç aldım. Red buff alalım. Bence ADTF şu an yani iyi. W vuruyor, otodaklar vuruyor. Hasar olarak bence çok başarılı. Bunu yani oynanır hani. Yani Draven Blitz'teyin çok rahat kazandık arkadaşlar. Yani inanılmaz rahat kazandık ya. Bir de late game yani Ghost. Early game pek işe yaramayan bir şey ama. Tek Morde bizi bozar. R'ye atarsa çat yatarız aşağı. Dümdüz keser bizi. De şu counterlıyor bizi. Çok ağır counter. <laughs> Ezik. Flash atıyor, gördünüz mü? Şu şey adam adama şöyle. Kudurmuş kudurmuş. Bak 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 tiplere bak. Oğlum kimse bakmıyor mu Lee Sin'e? Kimse bakmıyor abi. Şey mi gerek? Baksana hasar yok. Şuna bak. Oha süper çar lan. Vuracağım mı? Ben vuraydım ya. Ben vuraydım. Benim dokin ya. <laughs> Benim dokin neyse. Üzdü. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kimse sizden kaçamıyor. Yani Ghost olursa hiç hiç kaçamıyor. Ve tek atıyoruz. Biz ama benim geldiğim ileri geliyorum, farm alıyorum bebeğim. Ben ne alacağım? Baş mı alacağım ya? İş aş Haydar baş ne bu yani ha? Gel Draven.
Fizz E yok mu lan? Hah kesti. İyi ben öldüm bu kuleye. Ne oldu? Kuleyi almaktan attı ya şu an. Onlar keser. Aynen keser zaten. Nice abi. Var mı free kill? FF oldu oğlum. Rakip takım yok oldu.
An enemy has been slain.
Bakayım bir kuruna hızlı. Aslında 130 bile çok hızlı. Hızımız baksanıza abi. Güzel. Buraya vuralım. MR niye alıyor lan? Ben AD oynuyorum. Lee Sin MR kasıyor, ben AD oynuyorum. Okey, olur öyle şeyler Lee Sin. Mental patlamış çocuğun. Tamam, ben buna base'i koyduğum zaman Guinsoo'yu alabiliyoruz. Alamayız. 2300 diyor. Kuleye de alacağız. Bir base keselim. Gel gel gel. Yasuo geliyor. Ama yani Allah'ın cezası oyun ya. Abi <laughs> yapacak hiçbir şey yok, öldük. <laughs> Ghost'a bassam kaçardım ya. Neyse canı sağ olsun L'sini. Bize item aldırmadı ya. Shaco'yu da duracak galiba. Görebiliyor ya. Az kaldı. <laughs> Hit olmuştur var ya, kafayı dur şu an. Şunu sattık ya. Tamam sattım hadi. Guinsoo'yu aldık mecbur. Çok az hasar yiyor oğlum. Yasuo niye böyle az hasar yiyor? Garip. Adamda bir şey var sanki, böyle aura var. 100 MR var. <laughs> Aura yok da 100 MR var arkadaşlar. Güzelsin, iyisin kanka. Devam ki. Sen onu kestin. Yasuo çok tilt. İnanılmaz çocuk bir anda oyunu silebilir. Yani şu maçtan sonra Yasuo DRT game yani. O derece.
Rampage.
Otoraya basıp şunu şeyini gold'unu çalsam çok ironik olur adam için ya. Draven'ı keser miyiz ya sizce? Hortum atamayacağım diye. Bekleyecek bir yer yok ya. Ben de burayı alayım. Yani yarım bıraktığımız işi bitirelim arkadaşlar. Ne vuruyorum lan? Bakar mısınız kuleye? <laughs> Tek atıyorum kuleye. Güzel güzel. Bu değil ama çok kırılgan arkadaşlar. Yani çok Ghost'un olayı bu zaten galiba. Gel oğlum buraya. Üf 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 üf. Dövüşüyorum hep.
An enemy has been You have slain an enemy.
Öldüm lan. Abi yine flash, o da flash attı. Yanlış kart seçtik. Acele ettik arkadaşlar. Hadi Fiora yap numaranı. Fiora hadi. Hadi oğlum yap numaranı.
Your team destroyed a turret.
Hadi oğlum. Bir tane daha Q bir şey. Hadi oğlum. At W at W at W at. Lan kesemedi ki çocuk. Mahvolmuş. Aha güzel kesin onu. Çok güzel onu da hadi tık. Yok yemiyor. Can çalma saldırı alalım arkadaşlar. Bence iyi oynadık buraya ya. Yani yok ediyor arkadaşlar fark edin. Dırt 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 yapıyor. Herkes yok oluyor. Saldırdığımız 2.24 Guinsoo açılıyor falan. Devam. Mahvolmuş alacağız. Sonra arkadaşlar Terminus'u alacağız. Bu da köpek gibi bize şey verecek hani. Armor MR verecek. Saldırı artacak bayağı.
Your team has destroyed.
Şurayı da alayım ben bir. Niye oynuyor ya? Fiora kötü oynamıyor. Patlat oğlum, neyi bekliyorsun? Dibine kadar geldi ya.
Dominating.
Dominating. Zınk zınk zınk. Lan vur. Bir şey bize tutamazsa vurmuyor mu yani, ne bu?
Has destroyed a turret.
Lan. Geliyorum. Bitti mi oyun ya? Bitti galiba.
Your team has destroyed an
Ult de güzel. Biraz kırılgan ama arkadaşlar yani bayağı iyi tuttu an deliyor. Hani amaç tutup delmek. APS artık az oluyor. Yani Rudolph'lu build mid lane'de yapılıyor genelde. Biz AD carry'de yaptık bunu. Yani mid'de yaparız. Bunu AD carry'de yapmak daha mantıklı ama Rudolph'lu build de burada iyi olur Draven'a karşı cidden yani. Rahat vuruyorlar adamlar. Gelmeyecekler mi buraya? Yok mu? Gelmeyecek misiniz?
has destroyed a turret.
Gelmeyecekler galiba.
Your team has destroyed a turret.
Var mı flash'ınız bir şeyiniz ya? Açacaksınız galiba. Tamam bunlar değil ya. Bir vursak bitiyor yine ha şu an. Garip. GG. Adamlar base'den çıkmadı. 5 kişi bir. Ben olsam çıkardım. Aşırı garip. Bakalım hasarımıza. Bence güzel ya. Yani ben TF'yi AD seviyordum ama çok troll kaçıyordu. Şu an Rito dedi ki ya troll değil kanka bu ya. Öyle bir şey var mı? Hala oynuyorsunuz yani. Yalan öyle bir şey yok. Plat 4 olduk. Yani güzel. Kaç gün kaç plat 4? Yani 16.000 bir lose olmuş. Plat 4 olmuş. O lose da almazdık galiba ya. Bir şey olmuş ama almışız yani. Yani lose almadan arkadaşlar 16.000 bir lose'da plat oluyor hesap. 0 bir hesap. Bence gayet iyi. Bizi beğeni unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.